Merhabalar arkadaşlar. Bazen aklınızdan şu düşüncelerin geçtiği oluyor mu? Falanca arkadaşım şuraya gitmiş. Onu da sosyal medyada paylaşmış. O da ne? Ben kaçırmışım, haberim yok. Arkadaşlar hep birlikte tatile gitmişler. Vay be, ben burada çalışıyorum. Allah, millet ne kadar güzel rahat ediyor ama ben olayı kaçırmışım. Gündemin gerisinde kalmışım. Bu düşüncelerin aklınızdan geçtiği oluyorsa yaşadığınız şeyin adı FOMO arkadaşlar. Kısa adıyla FOMO, uzun haliyle söyleyecek olursak Fear of Missing Out, yani bir şeylerin gerisinde kalma, bir şeyleri, bazı gündemleri kaçırmış olma, bazı noktalarda arkadaşlardan, dostlardan veyahut da sosyal medyadaki bazı gündemlerden geride kalma olarak açıklayacağımız bir durum. FOMO aslında baktığımız zaman arkadaşlar bir çeşit kaygı bozukluğu. Yani ben acaba bir şeylerimi kaçırıyorum. İnsanlar bir yerlerde yeni bir şeyler öğreniyorlar. Bir yerlerde bir sosyal açıdan, sosyal medyada bazı etkileşimler oluyor. Ben bunu göremiyor muyum? Ben gerisinde mi kalıyorum? Peki gerisinde kalırsa ne olur? İşte orada kişi şunun kaygısını yaşıyor arkadaşlar. 1. Arkadaşlarımın yanında sosyal ortam açısından ne yaparım? Gündemin gerisinde kalırım. Gündemin gerisinde kalırsam ne olurum? Ben insanların gündeminden düşmüş olurum kaygısı. Bir çeşit kaygı bozukluğu dememin sebebi o. Peki bundan sonra ne olur? Ben ezik, geri planda, silik bir insan olurum düşüncesi kişide kaygı meydana getiriyor arkadaşlar. FOMO'nun da çeşitleri var arkadaşlar. Fiziksel FOMO, sanal FOMO, bir de kültürel FOMO. Amma da değişik bir şeymiş bu FOMO, değil mi arkadaşlar? Gelin kısaca açıklayayım. Fiziksel FOMO şu arkadaşlar. Fiziksel olarak bir mekanda, bir ortamda bulunamazsam eğer ben ne olurum? Geri planda kalırım düşüncesi fiziksel FOMO'ya giriyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlarınızla beraber, dostlar, kankalarla beraber gittiğiniz bir mekan var diyelim ki. Herkes orada. Biliyorsunuz ki insanlar orada takılıyor. Eyvah, bir baktınız ki herkes var. O da ne? Bir tek siz yoksunuz. Eyvah, ben orada olmalıyım. Orada olduğumu ispat eden, bu bir konserdir, bir mekandır, işte efendim sosyal etkileşimin olduğu bir kafedir. Orada olduğu ve dolayısıyla sosyalleştiği bir yer var ve herkes gitmiş, bir tek siz kalmışsınız geride. Hemen ne yapmalıyım? Orada olmalıyım. Orada olduğumu insanlar görmeli. Üstelik de ben bunu ne yapmalıyım? İspatlamalıyım düşüncesinden kaynaklı duruma biz fiziksel FOMO diyoruz arkadaşlar. Peki sanal FOMO nedir? Sanal olarak gündemin gerisinde kalma korkusu. Fear of dedik ya, fear korku, endişe, daha doğrusu kaygı. Şimdi sanal olarak peki neyin gerisinde kalabilirsiniz? Şu şekilde olur. Sanal olarak insanlar Instagram'dadır, işte Twitter'dadır, belli sanal mecralardadır ve o da ne? Siz işinizi yaparken, ödevinizi yaparken ne yapmışsınızdır? Bu sanal ortamın gerisinde kalmışsınızdır ve Bu sizde bir şekilde bir korku, kaygı meydana getirmiştir. Sanal mecralarda bulunamama, toparlayacak olursak, sanal mecralarda paylaşımda bulunurken insanlar sizin orada olamama korkunuz, kaygınız sanal FOMO arkadaşlar. Peki bir de kültürel FOMO var. Kültürel FOMO da şu arkadaşlar. Hani hatırlar mısınız? Bir ara sosyal medyada bir fotoğraf dolaştı. Bir tane hanımefendi, çayı, kahvesi, yanında da bir kitap. Çok da bilinen bir kitaptı. Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna kitabı. Evet, buraya kadar bir sıkıntı yok. Ama sorun şuydu. Oradaki kitap kitap değildi. Sadece kitabın kapağı vardı. Yani ben Sabahattin Ali okuyorum. Ben o aralar çok modaydı, çok da revaçtaydı Kürk Mantolu Madonna kitabı. Yani ben bunu okuyacak kadar kültürlüyüm, bu kadar gündemden haberdarım, bu kadar da kültürümü arttırmak için sürekli gelişim halindeyim mesajını vermeye çalışırken o da ne? Tam tersi, tam tersi ve çok da kendisi için mahcup edici bir duruma düşmüştü. İşte arkadaşlar, kültürel FOMO, kültürel gündemin gerisinde kalma korkusudur. En net ve kısa haliyle. Kültürel açıdan bazıları bazı özelliklere sahip, ben neden değilim endişesi veyahut da ya ben kaçırdıysam. Kültürel FOMO, sinema, tiyatro, yazım, sanatın, kültürün her alanında ne yapılabilir? Görülebilir. Peki FOMO neyden kaynaklanır? Veyahut da biz neden FOMO'yu yaşarız? FOMO aslına bakacak olursak arkadaşlar, psikolojideki öz belirleme kuramının 3 temel özelliğinden bir tanesi olan ilişkide olma, ilişkili olma, insanlarla ilişki kurma ihtiyacımızdan kaynaklıdır. İşte bu ihtiyaçta ben başkalarının gerisinde kalırsam ne olur kaygısı şundan kaynaklanır arkadaşlar. Ait olma, aidiyet duygusu. İnsanlarla ilişkide olduğunuz zaman bir gruba, bir kitleye, bir düşünceye siz ait olursunuz. Dolayısıyla nedir? Bir şeylerin dışında kalmazsınız. Peki bizi kültürel FOMO'ya iten sebep nedir? Sürekli haberdar olma dürtüsü arkadaşlar. Bu dürtü bazen bize çok yanlış şeyler de yaptırabilir. Nasıl? Gündemin ilerisinde olayım. Bir şeyi ilk önce ben paylaşayım. İnsanlar ilk önce benden öğrensinler. Benim vasıtamla haberdar olsun derken işte orada arkadaşlar bazen kaynağını, içeriğini, netliğini ve gerçekten böyle bir durumun olup olmadığını anlamadan direkt hemen bir tweet'i retweet etme. Efendim bir bilgiyi paylaşma. Aslı astarı var mı? Gerçekten böyle bir şey var mı? Bunu düşünmeden işte orada haberdar olma dürtüsü bizi bazı yanlışlara, bazı kendimizi kötü duruma düşürecek, hatta suçlu duruma düşürecek davranışlar yapmamıza sebep olabilir. İşte burada arkadaşlar sosyal medyanın etkisi devreye giriyor. Biz sosyal medyada gezinirken efendim hep her şeyden önce ben haberdar olayım veyahut da hiçbir şey olmadı gündemin gerisinde kalmayayım düşüncesi sosyal medyanın kontrollü, mantıklı, tutarlı, olgunca kullanılmaması bizi FOMO'ya ne yapabilir? İtebilir arkadaşlar. Peki bakalım FOMO'nun belirtileri neler? Şimdi FOMO'nun belirtileri arkadaşlar, sosyal medyada arkadaşlarınız, çevreniz olan insanları çekememe gibi bir his hissediyorsanız FOMO yaşıyor olabilirsiniz. Çekememe neden kaynaklı olur? Vay, o bilgiyi o paylaştı, o orada bulundu, o mekanda bulundu, efendim o konsere gitti, ben niye gidemedim? Çekememe düşüncesi. Bir diğeri kararsızlık. Onu mu yapsaydım daha iyi olurdu, bunu mu yapsaydım daha iyi olurdu ve ben o zaman gündemin önüne mi geçmiş olurdum? İnsanlar önce benden mi duymuş olurlardı bazı bilgileri, bazı kültürel haberleri düşüncesi. Yani nedir arkadaşlar? Pişmanlık. Öyle yapsam daha mı iyi olurdu, böyle yapsam daha mı iyi olurdu düşüncesi. Bir diğer arkadaşlar yetersizlik duygusu. Falanca orada bulundu, falanca bir şeylerden haberdar oldu, o onu yaşadı ama ben yaşayamadım. Yani ben bu konuda yetersizim düşüncesi. Bir diğeri arkadaşlar kaygı, depresif hissetme. Falanca şunu yaptı, bunu yaptı, ne kadar güzel, çok çevresi var, sosyal medyada kendi kitlesini elinde tutuyor ama ben ne yapamıyorum. Ben bu konuda yetersizim. Ben bu konuda ezik miyim acaba? Ben bu konuda arkadaşlarımın içerisinde geri planda mı kaldım, silik mi kaldım düşüncesi de, kaygısı da nedir arkadaşlar? FOMO yaşadığınızın bir başka belirtisidir. Bunun uç noktasında şu yaşanabilir arkadaşlar. Muhakkak yaşanacak demiyorum. Depresif bir hal, depresif bir ruh hali. İşte bütün bu yetersizlik duygusu, çekememe düşüncesi, geride kalma kaygısı sizi ne yapabilir? Bir tık depresif hissettirebilir. Hemen depresyona düşersiniz demiyorum ama depresif hissedebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, FOMO'dan kurtulmayla ilgili size bazı önerilerde bulunacağım. Elbette ki bunlar FOMO'dan tamamen sizi kurtaracak öneriler değildir ama bu alanda daha rahatlamanızı sağlayacak şeylerdir. Bir tanesi şu arkadaşlar, şimdi size çok ters gelecek. Sosyal medya hesaplarınızı birkaç gün dondurun. Nasıl yani? Şöyle bir o kısır döngüyü bir kırın arkadaşlar. Sosyal medyayı bir bitirin hayatınızda, birkaç gün bir dondurun. Bakın hayat nasıl aslında güzel geçiyor. Bir diğer arkadaşlar, kendinize bir hobi edinin. Daha doğrusu belki de vardır hobiniz, o hobinize eğilin. Bu ne olabilir? Kitap okumak olabilir, resim çizmek olur. Onu siz bilirsiniz yani. Hobilerin herkes kendisine iyi gelen şeyi bilir arkadaşlar. Bir başka madde, kendi hayatınıza odaklanın. Bırakın başkalarının hayatını. Sosyal medyada kim yapmış, ne etmiş, nereye gitmiş, ne paylaşım yapmış, günde kaç tane selfie paylaşmış. Gerek yok. Gerek yok. Kendi hayatınıza odaklanın. O yaşadığınız fear, korku azalacak. Bunu göreceksiniz. Yine bir başka madde. Hayatınızla ilgili planlar yapın ve o planlara uymaya çalışın. Dolayısıyla sürekli bir yerlerde bir şeyler gidiyor ama ben kaçırıyorum kaygısından ne yapmış olursunuz? Uzaklaşmış olursunuz. Bu planlar uzun uzun hayati çok büyük planlar olmasına gerek yok. Kısa dönemli, orta dönemli, uzun dönemli planlar yapabilirsiniz. Önümüzdeki haftada işte efendim günde sadece şu kadar sosyal medyaya gireceğim planı bile aslında bir plandır arkadaşlar. Bir başka madde arkadaşlar, yaşadığınız anın tadını çıkarın.
Anda olmak diye bir şey vardır. Yani arkadaşınızla telefonda sohbet mi ediyorsunuz? Orada olun. Onunla sohbet ederken aynı zamanda falanca acaba ne yapıyor? Şimdi tatile gitmişti galiba. Nereleri gezdi? Şimdi onun fotoğrafını paylaşmıştır. Kimlerle ne selfie'si vardır? Bunları düşünmenize gerek yok. Anda olun, anda kalın. Yaşadığınız anın tadını çıkarın arkadaşlar. Ve başka bir önerim, yürüyüş yapın arkadaşlar. Günlük yürüyüş yapın. Bu da sizi içine düştüğünüz kısır döngüden uzaklaştıracaktır. Beyniniz o negatif enerjiyi atacaktır. Vücudunuzdan da yine o toksik enerji ne yapılacaktır? Atılacaktır arkadaşlar. Ve son önerim, kitap okuyun arkadaşlar. Kitap okuyun. Bu sizin hem zihinsel melekelerinizi geliştirirken aynı zamanda korktuğunuz şeyden de bir anlamda emin olmanızı sağlayacaktır. Neden biliyor musunuz? Az önce anlattığım kültürel FOMO'yu yaşamanızı engelleyecektir kitap okumak. Yeni şeyler öğrenmek, yeni bilgiler edinmek, yeni kazanımlar, bilgi dağarcığınıza yeni tek tek tuğla şeklinde bile olsa yeni bir takım kazanımlar, bilgiler eklemenizi, dolayısıyla da kültürel açıdan gelişmenizi sağlarken kültürel FOMO'dan da sizi uzaklaştıracaktır. Neden? Siz kültürel olarak bir şeyler öğreneceksiniz zaten. Dolayısıyla bunun korkusunu yaşamamış olacaksınız arkadaşlar. Son olarak şunu söyleyeyim. FOMO'dan kaçınmak günümüz şartlarında mümkün değil arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Sosyal medyada herkes herkesin hayatındaki her ayrıntıyı maalesef biliyor. Peki burada yapılabilecek şey ne? Bu korkudan olabildiğince kendimizi az önce verdiğim bir takım önerilerle uzak tutmaktır. Sosyal medyayı sağlıklı, olgun, kontrollü bir şekilde kullanırsanız da yine arkadaşlar FOMO'dan uzak kalma gibi bir şansınız var. Ama bunun derecesi tabii ki sizin kendi hayatınızla ilgili kontrolünüzü kendi elinizde tutma yetkinliğinizle de alakalıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. FOMO önemli bir konu. Neden biliyor musunuz? Uzun vadede süreklilik arz ederse depresyona düşme riskiniz var. Bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, başkaları da faydalansın, evet önemli bilgiler var, falancanın da işine yarar derseniz paylaşmayı ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Başka videolarda, güzel içeriklerde, sizin işinize yarayacak içeriklerde buluşmak üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi günler.